Evet, uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Bugün branşlar karmasının Türkiye geneli birinci denemesine girdim. Eski bir deneme, yeni girdim ama zaten soruları bilmiyordum, hiç görmedim. Ee, iki üç haftadır T Y T'ye girmedim. Sadece dandik bir T Y T'ye girdim gerçi. Dandik bir sınava girdim. Çok önemli değil. Şöyle geldi nette. Türkçesi basitti yani, benim arkadaşlarım içinde de otuz beşin altında yapan yok. Yani genel olarak bu kadar yapamıyoruz. Ben de normalde otuz iki falan yapıyordum. otuz sekiz yetmiş beş. Sadece bir yanlışla kurtardık. Az kalsın fulliyordum Türkçeyi. Ben matematikten ümitliydim. Matematiği bir tık zor, zordu, geometrisi falan. Ama matematikte dört tane yanlışım çıktı. Turlama tekniğiyle yaptım. Ee, bayağı da erken bitti sınav ama Türkçesi basitmiş zaten. Zaten işte ben turlama tekniğinde sekiz tane falan Türkçe boşluğu bırakarak gittim. Sonra son yarım saat kala döndüm Türkçe boşluğuna ve çok seri bir şekilde çözdüm. Ya bayağı basit sorulardı. Şöyle Türkçeyi göstereceğim. Ya çok açık seçik sorulardı. Ama yine de bu kadar iyi beklemiyordum ben. Ya herkesin bu kadar iyi yapmasını da beklemiyordum. Ama cidden hiç şaşırtmadı beni. Her şey doğru. Bir tane o dil bilgisi sorusunu atladım, onu göstereyim. Sayfayı açamıyorum ki. Elim kaymıyor. O soruyu göstereyim hemen. Cidden elim kaymıyor şu an. Hah, bu soru. Ya belgisiz sıfat neydi unuttum. Edat da bileği edat aldım değilmiş. Edirne'ymiş ya. Tek yanlışım bu Türkçe'de. Keşke bunu doğru yapsaydık. Türkçeyi fulllemek nasip olsaydı. Geç matematiği fulllemek işte. Ya gerçi hiçbir dersi fullleyemedim şu ana kadar. Genel denemede. Neyse. Yani ilk bir ilk olacaktı, olmadı. Şöyle tarihte ben tarihi de sonraya bırakmıştım. Ama ciddi yanlışım çıktı tarihte. Ya aslında bir burada belliydi bir, biliyor musunuz? Bile bile yanlış yaptık. Medeni kanun falan. Bu Ceyhan'mış. Bunlar doğru. Şu soru bir tık kafamı da karıştırdı. En fazla yağış yaz mevsiminde düşer. Ya kış cephe yazmışız bak, bunu da bak. Saçmalık. Ama gerçi yani bu tabloya göre de yaz gözüküyor da. Ya bilmiyorum işte, geçerim neyse. Çok önemli değil. Genel olarak sosyalde neyi zordu? Felsefesi bir tık. Bir tık yani şey olabilir. Şurada bilgiler falan. Ya kolaydı felsefesi. Ben bir tek bu soruda zorlanmıştım. O da yanlış çıktı. Dediğim gibi tarihinde zorlandım. Coğrafyası da yine basitti. Şu soru hariç. O yanlışım hariç. Yani genel manada belki bu yapılamayabilirdi. Rasyonalizm falan o da. Ya rasyonalizm zaten akılcılık demek, orada belli ediyor. Din aşırı basit bir dindi yine. Ya ben bilmiyorum, bir tık zorlayıcı denemelere girmek isterim. Bu şeyin denemenin sözelini beğenmedim. Sözeli basitti. Ya bu kadar da ya basit olabilir. İlla ki yani sen o dört dersten birini illa ki basit soracaksın ki. Ya birini basit, birini zor soracaksın ki dengeli olsun.
Ya o olabilir. Onda sıkıntı yok. Mesela yine sayısal zordu. Bir tık zordu. Ama bu kadar da basit sorulmaz yani. Bir şey yok. Ayrıcı bir yönü yok. Yani herkes otuz beş üstü yapmış Türkçe'de. O yüzden hiç beğendiğim bir şey olmadı. Beğendiğim bir sözel kısmı olmadı. Ama sayısal kısmını beğendim. Matematik gerçekten güzeldi. Ve bayağı da zaman verdim. Şu soruyu saçma bir şekilde yanlış yaptım. Uzunluğu kaç birim birdi diyormuş. O da iki kere bakıp yanlış yaptım. Sonra da büyük ihtimal yanlış toplamışım. Ya umurumda değil. T Y T'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya yanlış toplayabilirsin. İşlem hatası yapabilirsin. İşlem hatası yapmışım falan. Ya bunların derdine düşmemek lazım. Sonuçta sen yani kısıtlı bir zamanda çok fazla soru çözüyorsun. Ya Türkçe sosyal fen çözüyorum ben. Yani sizin sıralamanızı bilmiyorum ama ben Türkçe sosyal fen en son matematik çözüyorum. Orada da iki üç tane işlem hatası çıkmış olabilir. Genelde çok işlem hatası yapmam ama. Genelde işaretlediğim kadar doğru mu gelir? Şu soruyu zaten çok anlamamıştım. dört yanlış mı çıktı bu sefer? Şu sayfa full, bu sayfa full. Şu sekiz soruda iyi gitmişiz. Sonra şu soruda bas basit. Ya o olasılıkla permütasyon kombinasyon ben ya aslında biliyorum da çok her zaman yapamıyorum bu soruları. Bu sefer iki basit soru vardı. Birinde işte yine bir işlem hatası. Toplamayı unutmuşuz diyelim. Hadi. Şöyle geometrisi bu arada cidden zordu. Geometrisi beni zorladı. Benim sürem yetti. Bu sorularda gerçekten zaman ayırdım. Yani gerçekten üç dört dakika falan zaman ayırmıştım her birine. Yani ayırmak yerine böyle şeye baksaydım keşke diğer sorulara. Ya bilemezsin sen. Bilemezsin. Ya iyi ki de ayırmışım neyse. Bu geometrileri ayırdım. üç dört dakika her birini ayırdım bak. Her birini. Şunu, şunu ayırmadım. Şuna o kadar bakmadım. Ama bu da zor bir soruya benziyor. Şu dört soru yapamadım. Cidden zorladı beni bu dört soru. Cidden zorladı. Ya onun dışında mesela çok orantısızdı. Burası da yani çok yeni nesil sorular değildi. Ama şu soruyu beğendim. Cidden matematikte en beğendiğim soru da bu. Ya tam bir Ö S Y M sorusu. M S Ü sorusu. Ya daha çok M S Ü olabilir. Çünkü T Y T'de yine T Y T'ye göre bir tık zor kaçıyor da. Ya sorulabilir. T Y T'de de sorulabilir gerçekten. Bak çok zor değil. Çok zor bir soru değil ama anlamak önemli. Yorumlamak önemli. İşte zaman kaybettiriyor. Ya gerçekten ayırt edici güzel bir soruydu. Ya ben buna benzer bir şey gördüm mü hatırlamıyorum ama ya ilk kez bu tarz bir soru görüyorum ve gerçekten çok beğendim. Soruyu gerçekten çok beğendim. Kim yazdıysa eline sağlık. Yani ama onun dışında geometrisi bir tık bence gereksiz zordu. Yeni nesil soruda öyle yoktu mesela. Şu soru çok basit. Bu soru çok uğraştırıcı. Şu soru çok, şu soru basit mesela. Ya da bu soru gerçekten basit. Şu soru basit. Ama bunlar mesela çok zor. Mesela deltoid, ben deltoid çalışmadım ama bir özelliği de yok deltoidin. Tabii ki çalışacağım daha. Geometride biraz gerideyim.
Aslında çemberi falan bitirdim de neyse. Oraya girmiyorum çok. Çözemedim, uğraştım, dedim herhalde bir özelliği var. Başka bir özellikten çözülüyor. Ya çünkü dört kök dört kök iki eksi dört çarpı dört bölü iki bilmem ne saçma sapan bir şey geliyordu yani. Bu işlemle, işlemi de denedim. Ona rağmen bulamadım. Bu şekilde. Fizikte şu soru saçmalık bence. Çok saçma yanlış yaptım ya. Ya ivme ile alakalı bir durum. Yanlış yapılamayabilirdi. Şu kısım bak, aydınlanma şiddeti, ışık akısı bilmem ne. A Y T fizikte optiğin başında bir üç dört sayfalık bir yer. Ve ben iki denemedir falan e, branş denemelerinde falan işte bu soru, bu yerde sıkıntı yaşıyorum. Aynı son iki denemedir. Okulda girdiğim dandik denemede de buradan bir soru vardı. Ama gerçekten o pek iyi bir deneme değildi de. İşte buradan bir soru vardı. Ben buradan zorlanıyorum. üç dört sayfalık bir yer. Oraya okuyacağım. Gelip oturup okuyacağım sadece. Zaten okumalık bir yer. Işık akısı nedir? Aydınlatma şiddeti nedir? Lüks, lümen bilmem ne onlar vardı. Onlara bakacağım. Şurayı iyi yaptık. Şurada bir yanlışımız var. dört yanlışım vardı yanlış değilsem şeyden. iki, bir burası, bir tane de biyoloji. Ya bu soruya ben nasıl düştüm anlamadım. Hava kesesi yani. Hava kesesi Kanarya'da bulunur. Ya bunların hepsi zaten Kanarya'da var. Ben Kanarya'yı niye eledim onu da anlamadım. Ya oluyor T Y T'de. Her an şey düşünemiyorsun. Yine iyi bir fen olduğunu düşünüyorum ben. Bu soruyu da son saniyelerde yaptım bak. İlk bir iki yapmıştım. Ama ilk başta bakın bu soruya niye döndüm biliyor musunuz? İlk başta şu n'i sıfır altı buldum. İlk bir hata yaptım. bir iki dakika üstünde durdum bu sorunun. En sonuna döndüm. Dedim ki ya bu soruda başka bir hata yapmış mıyım diye. Öylesine bakayım dedim. Harbiden yapmışım. Yalnız ikiymiş cevap. Öyle çevirdim yani soruyu son dakikada. Şu korozif madde değil arkadaşlar. <clears throat> Bu arada video da çok uzun oldu. Konuşasım varmış. sekiz dakikalık bir video oldu. Ee, denemem bu şekilde. Bu arada çalışmalarıma devam ediyorum. Bugün iyi çalışamadım ve son haftaki çalışmalarımı göstereyim. sekiz buçuk saat. Bugün altı Şubat bu arada. Bu dünün çalışması. İşte yedi saat, on saate çıktık. yedi saat elli dört, sekiz bilmem on bu şekilde gidiyor. Ama ben yine de kendimin şeyini, kendi potansiyelimi ortaya koyamadığımı düşünüyorum bu çalışmalarla. Yani on bir on iki saat çalışabilirim cidden. Her gün olmasa da, ya her gün on bir on iki saat olmasa da her gün en az dokuz saat çalışabilirim. Ya kendime biraz şey geçiyorum. İtimas geçiyorum, öyle derler ya böyle. Kendime biraz işte serbest bırakıyorum, rahat bırakıyorum. Bunu yapmamam lazım. Sert bir disipline girmeye çalışacağım. Kendimi olabildiğince zorlayacağım. Ya kendimize acımayacağız. Ya bu sınava bundan sonra bir daha girmem büyük ihtimal. Ya bu son girişim olur. Umarım da öyle olur. Ya bunda da yani kendimin en iyisini görmek istiyorum. En iyi halimi. Yani ne yapabilirim acaba? Maksimum ne yapabilirim? dört ay boyunca hiçbir şey yapmayıp her şeyi bir kenara atıp ne yapabilirim onu görmek istiyorum. Onu çok görmek istiyorum. Şu an çok yeterli bir yerde değilim. Daha çok fazla soru görmem, çalışmam lazım. Zaten fizikte, elektrikteyim.
Elektrikteyim daha, elektriğin başında. Kimyada işte, kimyada organikteyim. Kimya bitti sayılır. Biyoloji bitti. A Y T biyoloji bitti ama çok tekrar istiyor A Y T biyoloji. Biyoloji. Her taraf ezber. Her tarafı bilgi. Çok tekrar istiyor. Daha çok tekrar yapmam gerek. Matematikte türevdeyim. Türev üçe geçeceğim. İnşallah yarın geçebilirim. Bilmiyorum o. Bitmeyebilir ya türev iki. Türev iki çok uzadı, o ÖSYM tarzı falan. Çok uzadı ama bir işte büyük ihtimal geçerim yine de türev üçe. Yarın türeve iyi zaman ayıracağım. Bir de geometride çemberi bitirdim. Sonra tekrar paralel kenara falan, paralel kenar diyorum. İşte çokgenlerden başladım. Çokgen, dörtgen. Oradan devam edeceğim. İnsanın kendi sınırlarını zorlaması gerekiyor. dört ay on iki gün falan kaldı. Ya da bir tık daha fazladır. Neyse. Önemli değil. dört buçuk ay diyelim. dört buçuk ay kaldı. dört buçuk ay yani olabildiğince kendimi derse vereceğim. Tek bir uğraşım ders olacak. Ya dört buçuk ay sonra da istersen eve girme yani. İstersen dışarıda yat. Tabii dışarıda da yatma da. Yani ne yaparsan yap. İstediğin şeyleri yapabilirsin ama bu dört ay zorlama ayı. Ya başka işin olmaması lazım. Kendine acımaman lazım. Ee, bunları konuşmak istedim. Dediğim gibi sert bir disipline girmeye çalışacağım. Her gün bir önceki günden daha çok çalışmaya, her gün bir önceki günden daha iyi olmaya çalışacağım. Boş motivasyon vermiyorum. Boş motivasyonla alakası yok. Burada çok, şu an çok doğal konuştum. İçimden ne geliyorsa. Kendimle nasıl konuşuyorsam öyle konuştum. O şekilde e, olabildiğince kendi sınırlarımı zorlayacağım. E, düz çalışacağım ama yani şöyle diyeyim. Böyle inanılmaz programlar şey altında ezilmeyeceğim. Öyle şeylere de karşıyım ben zaten. Ya böyle mesela giriyorsun. Herhangi bir tane işte üç dört beş All-Star mesela, direkt isim vereyim. Ya da işte bir bilmem ne hafıza. Keşke isim vermeseydik de. Zaten önemli değil o. Neyse. İşte bunlar inanılmaz programlar yapıyor ya da herhangi bir koçluk. İnanılmaz programlar yapıyor öğrenci. İnanılmaz sorumluluklar yüklüyor. Ben bunu e, iyi olduğunu düşünmüyorum. Program tabii ki önemlidir. Günlük olarak program önemlidir ama. Ya günlük olarak ne yapacağını bir çizip ölçüp biçmen gerekiyor. Onun dışında o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Ya düz çalışmak gerekiyor. Sadece masanın başına oturup çalış. Yani çalış. Öyle o kadar şey yapma. Mesela bu saatte bunu çalışacaktım, geçti. Bu saatte bunu şey yapacaktım. Yok, öyle bir şey yok. O an çalışıyor muyum? Çalışıyorum. O zaman sıkıntı yok. Ya işte programdır, böyle bilmem nedir. Ben kendimi geliştirdim, her saniye sıkıntı olmuyor. Doğru çalışıyorsam işte konuyu dinledim, soruyu çözdüm. İşte kendim biraz üstüne düşündüm. Biraz bir şeyler çıkarmaya çalıştım.
Yorum becerimi geliştirmeye çalıştım. O zaman sıkıntı yok. Yani işte şu kitabı şurada bitireceğim. Mesela çeşitli çeşitli uygulamalar her her seferinde YouTube Shorts'ta falan görüyorum. Ya neler çıkaracağını şaşırıyor insanlar. İşte şu kitabını, işte kitabını seçiyorsun. Ne zaman bitireceğini seçiyorsun. Bilmem ne. Ya abicim ben kitabımı ne zaman bitirirsem bitiririm. Sınavdan önce bitirdiğim sürece sıkıntı yok. Ya bitirmeyi de bilirim. Sınavdan sonra yani hepsini çözmeme de gerek yok her kitabı. Ya gelişmek bu değil. Bence gelişmek ders çalıştığınız her andır. İnanılmaz programlar falan size ya en fazla yük olur. Yani onları yapamadıkça üstünüze yük biner. Ya o yüzden yani günlük hatta anlık bile program yapabilirsiniz. Mesela ben günlük program yapıyorum. Ertesi gün, ertesi gün için. Ama ruh halim değişiyor. Mesela işte gece yatmadan önce sabaha fizik yazıyorum ama sabah gram fizik çalışasım yok. Ben niye zorlayayım yani? Ya da işte bir süreden sonra fizik çalışasım gelmiyor. Tamam mı? Mesela üç dört saat fizik çalışmışım. Ama işte efendime söyleyeyim işte programla yazıyor. on tane daha test çöz. E benim test çözesim kalmamış. Yani fizikte işim bitmiş. Bitsin. O an başka bir derse geçeyim. Ben çalışmaya devam ettiğim sürece sıkıntı yok. Fiziği de işte birkaç saat sonra çalışırım. Yarın ertesi gün çalışırım. O dert değil yani. Bu o kadar büyük programlara ben ya cidden karşıyım. Yapmanız gereken tek şey düz bir şekilde çalışmak. Konuların ne zaman biteceği, kitapların ne zaman biteceği, işte ne zaman şu kadar net yaparım hiçbir önemli değil. Düz çalışınca bir noktadan sonra onlar kendiliğinden gelecektir. Çok da uzatmayayım. Dediğim gibi kendi potansiyelimi daha çok ortaya koymaya çalışacağım. Kendimi bazı şeylerden çok soyutlayacağım. Mesela sosyallik vesaire. Ya tamamen soyutlayamam ama soyutlayabildiğim kadar soyutlayacağım. Bu dört ay boyunca e, elimden ne geliyorsa her saniyemi derse ayırmaya çalışacağım. Yani tabii ki haftada yarım gündür falan dinleneceğiz. O olabilir. Ama işte çalışma günlerimde, deneme günü hariç diyelim. Çünkü inanılmaz büyük bir tempo. Yani aslında insan her istediğini yapar da işte. Neyse biz o kadar demeyelim. Deneme günleri hariç her şeyimi, her saniyemi vermeye çalışacağım. Deneme günleri de yine olabildiğince çalışacağım. Bu şekilde bir dört buçuk ay geçireceğiz. Bakalım hakkımızda hayırlısı, herkes için hayırlısı. Çalışan ve emek veren herkes umarım istediğinin karşılığını alır. Herkese iyi geceler. Görüşmek dileğiyle.